Kaldır ellerini.
Üstümde bir şey yok.
Kaldır dedim.
Abim için geldim. Mucizeyi arıyorum.
Merdivenlerden in, aşağıda mutfak var.
Ben gitsem iyi olur.
Dur, bekle. Buraya gel.
Mucizeydi değil mi?
Ne lazım sana?
Ben böyle alternatif şeylere inanırım.
Ne oradan edeyim? Ben şifacı değilim. Bir doktorum.
Tamam, daha iyi. Ben 3 haftadır sizin peşinizdeyim. Bakın abim vuruldu. 3 kurşun. Biri omuriliğe çok yakın olduğu için çıkartamadılar.
Bana ne senin abinden?
Abime yardım edebilirsiniz. Bunu biliyorum. Lütfen.
Sen benim için ne yapacaksın?
Şimdilik bu kadar bulabildim.
Bu kadar olmaz.
Daha fazlasını da bulurum. Yeter ki abim iyi olsun. Bakın mesleği onun her şeyi. Bu halde polislik yapamaz.
Ne polis kim?
Ben kimseye bir şey söylemem. Başınıza bela olmaz. Lütfen.
Abin kim dedim?
Mustafa Kerimcan. Belki gazetelerden falan görmüşsünüzdür. Bakın abim benim her şeyim. Ona yardım etmeniz gerekiyor lütfen. Teşekkür ederim. Bana çok büyük bir iyilik yaptınız.
Burası değil mi kesin bilgi?
İçerideymiş. Ne yapıyoruz?
Kaybol Meto, kaybol.
Nasıl? Tek mi gireceksin?
Siz ikiniz içeride kalın. Siz ikiniz kapıda. Sen mutfaktaki asansörün orada. Geri kalan benimle gelsin.
Onu ben alacağım.
Abi Allah gönderdi seni. Allah aşkına çıkalım şuradan hadi.
Hadi abi acele et. Nerede kaldın?
Çıkın.
Şu anda suç işliyorsun. Bana bir şey olursa yedi sülalen ölür. Tamam. Sakin ol. Konuşabiliriz. Sakin ol lütfen. Bir delilik yapma.
Nerede o arkasına saklandıkların?
Sakın yapma. Sakin ol. Sakin. Konuşabiliriz.
Eğer konuşmuyorsan o çeneye ihtiyacın yok senin, değil mi? Eğer o çenenin yerinde kalmasını istiyorsan bana kayda değer bir şey söyle şimdi.
Ben bir şey bilmiyorum ki zaten. Çok yukarılarda birisi. Hiç kimse onun adını bilmez zaten. Hem ben kimim ki? Ben kimim?
Sen kimsin biliyor musun? Benim yanımdakine el uzatacak kadar beyinsiz birisin.
Mert Barca. Gelen fotoğraflara bak. Az sonra bir arama daha alacaksın.
Abi Allah gönderdi seni. Allah aşkına çıkalım şuradan hadi.
Efendim?
İn o taksiden.
Ne diyorsun sen be?
Hemen o taksiden in Nilüfer.
Sen beni takip mi ediyorsun?
Tehlikedesin diyorum, in o taksiden.
Nasıl?
İndir diyeceksin, ineceksin. Gerisi bende, korkma.
Abi beni indirir misin? Bu nasıl iş ya? İndirdi gerçekten.
Taksi gidene kadar bekle şimdi.
Gitti.
Hemen kalabalık bir yere git ve bana konum at, geliyorum.
Tamam.